La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şimdi bunu
Elimi tut.
Evet hadi Öykü, sona geldik. Hadi Öykü, sen de dayanabilirsin hadi. Hadi gel Öykü. Oy. Ben geldim işte seni kurtarmaya. Kurtaracağım seni şimdi. Havaya uçuracağım. Hadi gel. Hadi. Sıkı tutun Öykü, sıkı tutun. Tamam ablası. Hadi yürü bakalım. Dur ablası dur. Aradan geçerken dikkat et. Hı. Gel hadi. Abla sen geç. Ez geç, boş ver. Heh. Pardon pardon de pardon. <laughs> Pardon. Pardon. Hadi pardon. Evet Öykü Lina Hanım. Hoş geldiniz. Hadi hop hadi. Öykü Hanım, bir röportaj verir misiniz? Nasıl, zor bir parkur muydu? Dur. Dur. Bak bana. Dur. Yapma öyle. Nasıl, zor muydu parkur? Gel gel, röportaj yapacağız şimdi. Röportaj hadi. Konuşacağız seninle. Nasıl? Parkur zor muydu Öykü Hanım? Çok mu zorlandınız? Nasıl geçtiniz peki? Ablanız yardımcı oldu mu size? Emin misiniz? Bence hiç yardımcı olmadı galiba.
Anne, anne.
Hadi.
Bir tane ayrı.
Çok yardımcı oldu.